ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما.
Anil Mughira bin Şu'be radıyallahu anhu. Mughira bin Şube'den rivayet olundu radıyallahu anhu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: İnna Allaha harrama aleykum. Allah size haram etti. Allah size haram etti, yasakladı. Neyi? Ukukal ummahat. Annelere asi olmayı. Yani burada taglib edildi. Annelere, babalara, ebeveyne asi olmayı Allah size yasakladı. Bir. 6 tane madde var bu hadis-i şerifte. Ukukal ummahat. Anneye, babaya asi olmayı Allah yasakladı. Arkadaşlar, anne, baba bütün insanların ötesinde ayrı bir konumdur. Bütün insanların ötesinde ayrı bir konumdur. Bütün dünya halkı yeri gelir hop kardeşim dersin. Usulüyle, adabıyla, adamına göre, durumuna göre hop kardeşim dersin. Annene babana hiçbir şekilde hop kardeşim diyemezsin. Hiçbir şekilde hop kardeşim diyemezsin. Anlıyorsunuz demek istediğimi. Hiçbir şekilde. Baştan aşağı milyonda milyon yanlış bir şey söyleseler bile hop o kadar da değil diyemezsin. Bunun dışında annenin babanın dışındakilerin hepsine, yani kademesine göre, durumuna göre hop bir dakika o kadar da değil artık diyeceğin bir yer vardır, bir seviye vardır. Anne de babada böyle bir şey söz konusu değildir. Hop bir dakika o kadar da değil diyemezsin. Annen baban dedi ki namaz kılmayacaksın, hop bir dakika diyemezsin. Doğrudur. Ne demek doğrudur? Anne baba namaz kılma diyemez. Öyle bir salahiyeti, yetkisi yok. Hani kim oluyor da öyle bir şey diyebiliyor? Ama sen hop bir dakika diyemezsin. Peki anneciğim dersin, gidersin kılarsın. Sözünle hop bir dakika diyemezsin. Peki anneciğim dersin. Gene ne dersin? Peki dersin. Yani dilinle peki demesen bile hani ona kalkıp da tepki göstermez, bir şey demezsin. Sana içki içeceksin dedi, şarap içeceksin dedi sana. Hop bir dakika diyemezsin. Halbuki söz doğrudur yani. Söz doğrudur. Ama annene babana diyemezsin. Hop bir dakika diyemezsin. Lafı geçiştirirsin ama içmezsin. Bak yapmak başka ama diyemezsin. Tamam? İmam Şafii rahimullah'a sordular, kişi annesiyle babasıyla çekişebilir mi? Yani sen öyle diyorsun, bu işin doğrusu böyledir, hakkı hakikati böyledir falan filan böyle hani tansiyonun yükseldiği konuşmalar. Annesiyle babasıyla çekişebilir mi? İmam Şafii rahimullah'a sordular. Vela ma'na aleyhima. Hayır, takunyalarıyla bile çekişemezsin burada. Vela ma'na vela bir ibarede böyle arkadaşlar böyle bir karıştırdım. Yani ve ma'na aleyhima. Yani takunyalarıyla, terliklerle bile çekişemezsin. Bırak anne hani böyle işi abartmak için, işin böyle ciddiyetini göstermek için böyle burada. Hayır, takunyalarıyla bile çekişemezsin. Anne baba orada dur. Allah Celle Celaluhu anneye babaya asi olmayı size haram etti. Tamam? Onun için anneye babaya pekiden başka söz söylenmez arkadaşlar. Anneye babaya pekiden başka söz söylenmez. Hiçbir şekilde anneye babaya yani kırıcı manada hayır denmez. Hiçbir şekilde hayır denmez. Kırıcı manada hayır denmez. Yani gönüller olacak.
Gönülleri kırılmayacak. Gönülleri kırılmayacak, alınmayacaklar, darılmayacaklar. Bu arkadaşlar geri gelir çok zorlanır. Geri gelir çok zor iş olur. Hele günün şartlarında yeri gelir çok zor iş olur. Yani kırılmayacaklar, darılmayacaklar. Ne yapacaksın, ne edeceksin, duruma göre hareket edeceksin ama kırılmayacaklar, darılmayacaklar Allah haram etti. Bu çok ciddi mevzudur. Dedikleri yapılacak, her dedikleri yapılacak demiyorum ama kırılmayacaklar. Yapılmayacak şey bile söyleseler o iş yapılmayacak çünkü yapılmayacak bir şey yapılmayacak ama kırılmayacaklar.